Kazakistan ekonomisi yıl sonuna kadar yaklaşık %5 oranında büyüyecek. Bu Avrasya İstikrar ve Kalkınma Fonu'nun tahminidir. Ancak ülkenin gayri safi yurt içi hasılanın büyümesi 2027 yılına kadar %4,3'e kadar yavaşlayabilir. Buna rağmen uzmanlara göre finansal istikrar açısından kritik bir tehdit bulunmamaktadır. Genel olarak ülkemizin ekonomisi dış şoklara karşı dayanıklıdır. Büyümenin temel itici güçleri arasında ulaşım, madencilik ve imalat sanayileriyle inşaat sektörü yer almaktadır.
Основным источником роста является внутренний спрос.
Büyümenin temel kaynakları hem tüketici hem de yatırım harcamaları olmak üzere iç taleptir. Kazakistan'da yatırım talebi bütçe politikası yoluyla teşvik edilmekte ve büyümenin ana kaynağı olmaktadır. Ayrıca ülkede büyümenin önemli bir faktörü de enerji sektörüdür. Bu nedenle enerji piyasalarında, özellikle petrol piyasasında neler olup bittiğini, petrol fiyatlarını ve petrol talebini yakından izliyoruz. Bu bağlamda sürdürülebilir ekonomik büyümeyi etkileyen önemli faktörlerden biri de yeni petrol sahalarındaki üretimdir.
Это производство именно на новых месторождениях нефти.